Pratik Lezzetler programından herkese merhabalar. Bugün sizler için yine çok pratik ve güzel bir tatlı tarifimiz var. Tatlımızı yaparken tesisimizin pastane şefi Cevahir Usta ile birlikte olacağız. Evet Cevahir Ustacığım, bugünkü tatlımızın adı nedir?
Evet, öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi öncelikle yapacağımız pratik lezzetlerde şefin dediği gibi sufle yapıyoruz ama tahinli ve frambuazlı bir sufle yapıyoruz.
Frambuaz. Değişik bir sufle yapacağız.
Değişik bir sufle tarifi.
Malzemelerimiz bunun için.
Malzemelerimiz tereyağımız var, yumurta sarısı, frambuazımız, un, çikolata beyaz ve tahinimiz, pudra şekerimiz ve daha önceden 5 yumurtamız kar şeklinde getirilmiş.
Beyaz çikolatamız var. Tahin. 5 yumurtamız vardı. Beyazını kar şekline getirdik.
Kar şeklinde getirilmiş.
Sarısını da ayırdık. Sonradan kullanacağız sarısını.
Evet, içine. Ve hafif tarçınla vanilyamız.
Tarçın ve vanilyamız var.
Bu kadar efendim.
Evet. Tatlımızı yapmaya başlayalım artık.
Hemen başlayalım.
Hemen. İlk olarak tereyağımızı tavada, tencerede eriteceğiz.
Tereyağımızı önceden. Evet.
Ben alayım onu.
Sağ olun. Fazla ısınmayacak. Çikolata çünkü içine girdi.
Tereyağımız yanmayacak yani.
Evet.
Yaklaşık kaç kişilik bir tatlı olacak usta?
7-8 kişilik çıkıyor.
7-8 kişilik çıkacak yani.
Kaselerde büyüklük oranı değişiyor.
Bunu biz normal porselen kaselere yapacağız ama evlerde sizler alüminyum kaseye yapıp daha güzel bir şekilde evde de yapabilirsiniz.
Alüminyum daha güzel çıkıyor. Evet.
Tahin ve frambuaz ayrı bir tat verecek herhalde sufleye.
Evet, çok güzel bir...
Normalin dışında normalde çikolatalı sufle, klasik olarak çikolatalı sufle bilinir.
Herkes çikolatalı yapıyor.
Fakat biz farklı bir sufle sunum yapacağız bugün. Tereyağımız eridi herhalde yavaş yavaş.
Evet. Bir yarım saniye daha. Evet. Ondan sonra ocakla bir işimiz kalmıyor.
Normal erimiş tereyağımızı çikolatayla birleştireceğiz.
Özleştiriyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Erimiş tereyağı çikolatayı tamamen eritip birbiriyle özleşmesini sağlıyor, değil mi?
Tamamen eritip özleşmesini sağlıyoruz. Ondan sonra teker teker malzemelerimizi katıp
Diğer malzemelerimizi teker teker. Suflede özellikle dikkat etmemiz konu herhalde malzemelerin sıralaması ve yavaş yavaş birbirine yedirilmesi.
sıralaması, evet. Evet. Unun en son yedirilmemiz çok önemli nokta.
Evet.
Çikolatanın erimesini
Biraz çırpma teli yardımıyla istersen şöyle alalım onu.
ondan sonra çırpma teli yardımı.
Bundan sonra unumuzu mu ilave ediyoruz şimdi? Yok, unumuzu en son.
Un en son şefimiz, evet. Ve kar şekline getirmiş yumurta beyazımızı,
Hı.
çünkü tereyağını fazla ısıtmadık çünkü çikolataya zarar veriyor. Ondan biraz erimesini bekleyeceğiz.
İyice özleşmesini bekleyeceğiz yani.
Bu da suflenin püf noktasıdır.
Evet. Pastacılıkta bu tür püf noktaları bilmedikten sonra zaten sonuca ulaşmak biraz zor.
Şimdi bazı arkadaşlarımız hemen çikolata eritmek için tereyağını çok kızgın hale getirip de bir an önce erimesi.
Bir an önce erimesi için ama işin püf noktasını yakalamak için bunları yapmak zorundayız.
Evet. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvama gelmiş.
Evet, çikolatamız eridi zaten. Evet. Ben
Kar şeklinde gelmiş.
kar beyaz haline gelmiş yumurta akımızı da ilave ettik. Yine alayım onu. Şimdi ilave ediyoruz hocam.
Şimdi pudra şekerimizi, yumurta sarımızı
Hı hı.
katabilirsiniz şefim.
Evet. Yumurta sarımızı ilave ediyoruz.
Evet.
Tamam.
Pudra şekerimizi de ilave ediyoruz.
Pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Pudra şekerimizi ilave ettik.
Ve şimdi tahinimizi.
Yavaş yavaş tahinimizi de ilave ediyoruz.
Evet. Tamam. Çok güzel zaten kıvama elde ettik zaten.
Evet. Güzel bir karışım ile elde ettik. En son unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz.
En son unumuzu da Evet.
Ben sunum kaplarımızı alayım yavaş yavaş. Kaselerimizi de önceden tereyağı ve unla güzelce yağlıyoruz.
Önceden yağlayıp rahat çıkması için
Birbirine yapışmaması için ve rahat şekilde suflemizin çıkması için.
çok güzel bir şey.
Evet.
Tahin esmerliğini görüyorsunuz.
Evet. Tahin rengini ve kokusunu, kıvamını aldı.
Aldı. Gerçekten herkese evde en kolay şekilde yapabileceğimiz lezzet.
Pratik bir lezzet.
Şuradan alalım, şurada biraz. Bir kepçemiz falan varsa şurada dolduralım.
Başka alabiliriz. Şunu biraz yiyeyim sana. Frambuazımızı herhalde şırınga veya herhangi bir fişek yardımıyla içine enjekte edeceğiz herhalde.
Şilinga yardımıyla vereceğiz. Evet. Evet.
Hem de güzel bir görsellik var bu tatlıda.
Dediğimiz gibi 7 porsiyon.
En son kasemizde de
Tam 7 porsiyonluk bir tahinli suflemiz oldu.
evet, ben bunu alayım arkaya. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza tahinlerimizi, evet,
200 derecede. Şimdi taze olduğu için 9 veya 10 dakika.
biraz, aha.
Ama bir gün kaldıktan sonra 12 dakikaya çıkar pişmez.
Evet. Evet, şimdi tatlarımızı sufle kaplarımıza aldık. Şimdi herhalde frambuaz sosumuzu içerisine enjekte edeceğiz.
Çilinga yardımıyla
Evet.
görüyorsunuz şu şekilde bir miktar içine
Bunu pişip kestikten sonra içerisinde kırmızı bir renk olacak.
çok güzel bir frambuaz aroması elde ederiz.
Evet.
Evet.
Evet, suflelerimiz fırına girmeye hazır. Alalım.
Şimdi belki herkes evde yapabilir. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Tatlımıza güzel bir görsellik katacağız. Evet, frambuaz sosumuzu çektik. Evet. Güzel bir dondurma.
Üstüne güzel bir dondurma.
Üzerine.
Ve isteğe göre
Sosu dondurmanın üzerine de.
Ve
Tatlımızı hazır hale getiriyoruz. Evet efendim, bugün sizler için pratik bir lezzet, güzel bir tatlı hazırladık. Değişik bir sufle sunduk. Cevahir Usta ellerine sağlık.
estağfurullah.
Hepinize afiyet olsun. İyi günler efendim.
Afiyet olsun.